Bu bölgede çok fazla zaten apartman yok. Yeni yeni oluşan güzel büyük siteler var. Ama bunlar da maksimum üç katlı zaten İmar izni bildiğim kadarıyla. üç kattan sonrası zaten yok diye biliyorum ben. Varsa da düzelt lütfen. Ee, daha çok böyle müstakil ev mi, otel mi, portföyünde ne, arsa mı? Portföyünde genelde neler var?
Şu anda bizim e, ofisimizin ciddi bir portföyü var. Yani elli ve üzeri her gün çalıştığımız, yenilediğimiz, artan şekilde. Bu arada bizim ofisimiz zaten bir senedir çok aktif çalışan bir ofis bu bölgede. Daha yeniyiz aslında. Ama bu süreçte iyi danışmanlarımızla, iyi bir ekiple, iyi bir motivasyonla hem de iyi bir e, çevrede yarattığımız o olumlu etkiyle ciddi bir portföyümüz oluşuyor. Bu etkiyle bizim portföyümüzde otel de var, e, ticari girişimler de var, dükkan da var, site içi olan müstakil evler var, ayrı müstakil evler var, e, dubleks daireler var, aynı zamanda tarla var, arazi var, arsa var yatırımlık olarak düşünenler için. Bunun dışında e, yaşamak için bunu düşünen, değerlendirenler için Urla, Güzelbahçe, Narlıdere üçgeninde ve çevresinde, hatta İzmir'in birçok yerinde de ama ağırlıklı olarak hani uzmanlık alanımız olan bu bölgede her türlü e, gayrimenkul e, ve e, hem de yatırım olan, yatırımlık olan bütün projelerde e, portföylerimiz mevcut.